Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni podcast kaydıyla karşınızdayım. Nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? Umarım her şey yolundadır. Bu podcast yayınında arkadaşlar biraz farklı bir konuya değinmek istiyorum. Sosyal ilişkilerimizde özellikle düzenin, ekonominin, yaşam tarzının pek çok şeyin bozulmasıyla birlikte olsa gerek diye tahmin ettiğim insan değişimleri üzerine arkadaşlık, aile ve tüm irtibatlarımızın temaslarını düşünerek bir söyleşi yapalım istedim bu kıssadan hisse tadında. Yani son zamanlarda gözlemlediğim kadarıyla da bir takım şeyleri aktarmak isterim ama genel olarak hayata bakış açısı ve çeşitli devinimlerin akabinde insanların zihnen geldiği nokta bazen sizin zihninize uymadığında çıldırtabilecek seviyeye kadar gelebiliyor. Mesela şimdi size de oluyor mu bilmiyorum. Yani Einstein demiş ya ön yargıyla ilgili atomun çekirdeğini parçalamaktan daha zordur diye. Ben aslında sonraki yargıları kırmanın da bir o kadar zor olduğuna inanıyorum. Çünkü insanların pek çoğunun nasıl diyeyim saplantılı salaklık, körüklü cehalet, böyle dumanı üstünde beyinsizliği var. Bunların hepsini ayrı ayrı başlıklar altında düşünüp size aktarma şansım elbette var ama çok böyle detaya inmiyorum prensip olarak biliyorsunuz. Boğucu olsun istemiyorum kayıtlar. Dinleyenlerin zihninde biraz daha ufuk açsın istiyorum aslında. Bu bazen sitemkar olabiliyor, bazen de tespitkar. Artık hükmü sonunda siz veriyorsunuz. Biliyorsunuz genel kanı olarak bunu savunuyorum. Bu işlerde tabii ilham yine gözlemlerimin eseri. Şöyle bir bakın, hayvandan öte hayvandan ziyade tiplerin varlığına, sosyal medya denen çukurda görülen, görülmekten de artık bizi tiksindiren şu hayvanlara yapılan eziyetlere, insanların gözüne soka soka bu kadar kötüleşen dünyaya, hatta bize artık neredesin tanrım diye sorduracak kadar ileri giden düzen bozukluğuna. Nasıl denir ki zaten bunun başka türlüsü var mı ben bilemiyorum ama hiç iyi hissetmediğim, insanların da hiç iyi hissetmediği ortada. Herhalde toplumsal anksiyete de böyle bir şey olsa gerek. Dostoyevski demiş ya, ilk yapılan yanlışa kaza, ikincisine hata, üçüncüye tercih denir. İşte bu tercihleri değiştiremiyorsunuz. Ah dostlarım, keşke beyin nakli mümkün olsa dediğim çokça anı yaşıyorum. Eminim siz de yaşıyorsunuz. Desene oldu olacak, bir kilo et mi kurtaracak hayatını? Bir de içini doldurmakla uğraşacaksın. Yani buradaki bir kilo et metafor oldu arkadaşlar. Hemen zamlara falan gitmeyin. Yani beyin, insan beyni biliyorsunuz. Şöyle okkalı bir beyin bir, bir buçuk kilo gelebiliyor. Tabii bu somut kısmının pişirdiğinde bir sakatat olduğu gerçeğini de değiştirmiyor. İyisi mi içi boş kalsın dediğiniz kafalarla da yaşama zorunluluğumuz aslında. Ne yaparsın?
Yaratılmış bir kere dedirtebiliyor. Yani kas kafalı birinden tutun da taş kafaya bir sürü laf var güzelim Türkçemizde. Ama insanları değiştirmek, düzeltmek ne kadar zor. Bu denli derin bakınca valla Atatürk'e olan hayranlığım artıyor. Nasıl büyük bir yetenek değil mi? O kadar insanı onca tebaa olmuş, padişahın baskıları altında yüzlerce yıl ezilmiş olan, insandan soyutlanmış, zihnen çok büyük kayıplar vermiş insanları örgütleyip bir vatan aşkı, bir savaşma arzusu aşılayıp nasıl da yola getirmiş tırnak içerisinde. Hakikaten hayran olmamak elde değil. İmkansız olan bir şeyi başarmış. Belki bugün bizim başaramadığımız gibi. Yine bizim sonraki kuşaklara bırakmamızın imkansız olduğu çok güzel eserler ve miraslar da bırakmış ama herhalde artık onların da kıymetini bilmediğimizde tasdiklenmiş oldu. Eskilerin bir lafı var, rahmetli dedem de çok kullanırdı. Köpek bok yemekten vazgeçmez derler. Vallahi insanların da çoğu öyle. Vazgeçmez abi, geçmiyor. Bitik ve bağımlı bir beynin ölçüsü sınırı yok arkadaşlar. Her an her şeyi yapabilir ve bu bağımlılık çok çeşitli türlerde olabilir. Biz genelde bunları bilirsiniz. Sigara, içki, uyuşturucu gibi şeylerde ararız. Yani müptezel, müptela bu kelimeleri maddeye bağımlı insanların üzerinde düşünürüz ama gerçek öyle değildir. Dedim ya, beyinsiz biri için beyinsiz kalmak da bir bağımlılıktır. Beraberinde önce kulaklar ve gözler de gider. Görmez, duymaz birine dönüşür. Derin tespit anlayışıyla yaklaşırsanız bulaşıcı bile olabilir. Aman dikkat. Zaten o yüzden meşhur laflardan biri olan alma cam ile taharet kestirirsin, etme cahil ile muhabbet fıttırırsın. Bak ne güzel laf. Buna benzer bir sürü güzel laf var Türkçemizde, deyim var, atasözü var. Ama işte bazen zorunluluklar oluyor. İnsanın tıpkı coğrafyası gibi bu konuda da galiba bazen kaderine razı olması gerekiyor. Ama ben olmayanlardanım. En azından nispeten yer değiştirebildiğimi düşünürsek ya da bakış açımı değiştirebildiğimi de diyebilirim. Biraz amiyane olacak ama dediğim gibi sosyal medyadayız nihayetinde. Göte göt derim yani ben. Aşağılanması gerekiyorsa aşağılarım. Bu konuda eşimden bile çoğu zaman ciddi tepkiler görsem de aptal insanlara tahammülüm artık kalmamış. Bu suç benim mi? Tabii bu savunmamı yaptığımda da hemen aynı cevapların daha kuvvetlisini duyacağımı bildiğim için toplumdan ukala, kendini beğenmiş, kibirli vesaire vesaire. Onun için ben bir düzeltmeyle devam edeyim. Daha doğrusu bunları yapıyordum diyeyim. Artık yapmıyorum. Çünkü hem aldığım reaksiyonları duymaktan imtina ettiğim için hem de çabanın boşa gittiğini defalarca gözlemlediğim için.
Uzak duracaksın abi, uzak. Yani dayak atmak da yorucu bir eylem sonuçta. Havanda su dövmeyin boşu boşuna. İnsanlara laf anlatmak artık çok zor. İnsan psikolojisi gerçekten çok garip arkadaşlar. Ayrıca size dünya dışı bir diğer tespit aktarayım. Zaten bu kadar farklı kafanın aynı dünyada var olma zorunluluğu ve yaşama çabası bana son derece farklı iki varlık olan kadın ve erkeğin beraber olma durumunu hatırlatıyor. Yani bize farklılıkların zenginlik olduğu cümleleri bilhassa siyasiler allayıp pullayıp veriyorlar ama dediğim gibi ölçü olmayınca ölçen de olmuyor, tartan da olmuyor. Bunların hepsini birbirimizi yiyerek, tatlarımıza bakarak, bu bazen gerçek anlamda da olabiliyor. Bayağı diş geçiriyorsun yani köpek kavgası gibi birbirinin boynuna. Yani cream de la cream denen kaymak tabaka değilseniz arkadaşlar, toplumun içinden biriyseniz ve gözlemleriniz aşağı yukarı benimle senkronize ise aynı anksiyete nöbetlerini geçirmeniz de oldukça söz konusu. İç sesinize bile bazen tahammül edemeyip eğer benim gibi bir şeyler kaydedip bunu dışa vurabilme lüksünüz de yoksa kafayı yemeniz herhalde işten bile olmaz. Ben en azından üşenmiyorum. Bu kayıtları yapıyorum. Kendimden geriye, kendimle birlikte, belki tanıdıklara kadar, belki tüm dünyaya ulaşılabilecek halde bir şeyler bırakıyorum ki yaratıcı zekamı, yaratıcı kapasitemi korumak arzumu yerine getirmek için. Yoksa Big Theater diyeceğimiz bu koca düzende hani Shakespeare'in herkesin bir rolü var, onu oynuyor dediği gibi bu kocaman dünya denen sahnede bir de süresi dolmak üzere ve her gün azalan zaman zarfınızda zaten çıldırmanız için tüm koşullar mümkün. Çıldırırken çıldırtmayın. Herhalde bu da bizim gibi farklı zamanlarda aynı şeyleri yapan diğer kişilere bir kapı açmanızı sağlayabilir. Belki biraz karmaşık anlattım arkadaşlar ama zaten memleketin durumundan aslında yurt dışındaki olaylara kadar insanoğlu genel perspektifte şu geldiği noktaya kadar gözlemlediğim kadarıyla hakikaten bu dünyanın çok ilginç bir yere doğru gittiğini net olarak söyleyebilirim. Yani evvelden gençliği yaşamak, yaşlılığın tadını çıkarmak, bir emekli maaşı hedefiyle bir ömür uğraşmak, yani size sunulan bir ev sahibi olmanın hayat amacınız haline getirilmesi gibi son derece klişe ve artık böyle yani altmış sekiz kuşağının devrim döneminden kalma bir sürü alıntı anlatmak mümkün. Ama bugün bakınca bambaşka bir yere evriliyoruz. Yapay zekadan yapay insana ve bunların devamında aramıza katılan yapay insan ilişkilerine, kaplama yüzlere, çok büyük şeytanlaşmış insanlara, hatta şeytana bile pabucunu ters giydirebilecek kadar artık olayı ele almış insan silüetine, tüm dinlerden bağımsız, yargısız, pek çok devinime katlanamayan insanoğluna, hepsine gelsin yani bu makale kendi kafamdan.
Peki son tahlilde sen ne yapıyorsun Umut? Böyle konuşuyorsun, anlatıyorsun, iyi hoş da nedir yani şimdi mevzu derseniz? Kısaca söyleyeyim, ben Oblomov'un dediği gibi aylaklık felsefesinde tamamen Stoacıların uyguladığı gibi çok fazla detaylara inmeden kapitalizmin yüzeysel yaşayıp şöyle bir bakıp gitmeyi tercih edenlerdenim aslında. En azından uzun bir zamandır böyle olmaya çalışıyorum. Ama aylaklık ile tembel ve asalaklığın farkını da çok iyi bilirim. Ivan Gonçarov'un Oblomov kitabında anlattığı gibi ben aslında kendi kendine yetebilen bir aylak olmaya çalışıyorum. Başkalarının sırtına binen bir asalak ya da hiçbir şey yapmayıp öylece yatan bir mamalak, tırnak içerisinde de tembel olan biri olmamaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar insandan uzak, insandan <laughs> ziyade bir ölçüm var. Bugüne kadar aslında hiç olmamıştı. Denedim, çok güzel, tavsiye ederim. Hep zaten dinleyenler hatırlayacaklardır. Dinlemeyenler için de önceki kayıtlarımı, podcastlerimi tavsiye ederim. Az insanın sağlayabileceği mutluluğu size pek çok somut öneriyle dile getirmiştim. Arzu edenler bakabilirler. Yani sevmenin bir ana ait olduğunu ama duruma göre bir ömür boyu sürebileceğini, Angut Kuşu şiirinin bizde bıraktığı etkiyi, aynı etkiyi Behzat Ç'nin kızına yazdığı şiiri dinleyince de almayı, Diyojen'in İskender'e gölge etme başka ihsan eylemem lafından yola çıkıp da bir kadın gerçek aşkı hayatında sadece bir kez duyabilir mottosuna kadar çok farklı bakış açılarını zaman zaman çeşitlendirdiğim yayınlarımda anlatmaya çalışacağım. Evet, biraz çorba oldu kafamız gibi. Bu çorbayı ben yaptım. Beraber içelim arkadaşlar. Sonraki yayınlarda görüşürüz. Herkese sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.